Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Logitech'in G üç yüz S serisi mouse'larda e, makro nasıl yaparız, e, kısa yol tuşlarını nasıl kullanırız bunu göstereceğim. Bunun için ilk önce Logitech'in arayüz kısmını açıyoruz. E, bu programı indirmeniz gerek. E, Logitech'in Gaming Software yazılımı. Bunu indirdikten sonra makro bölümümüz burası. Komutlar. Her tuşa makro atayabiliyoruz. Biz e, şuna atayalım makromuzu. Makro adı. Şunu silelim. Şunları. Makro adı belirleyebiliriz. Hangi oyunda e, yapalım? Biz e, LoL'de şu an bir makro oluşturalım. Eğitim, antrenman moduna girelim. Başlatalım. E, şu an hangisinde olsun? Jax'te mi olsun? Jax'te olsun. Light'ta da olabilir. Jax'te olsun. Hazır diyelim. Evet, oyunumuz başlasın. Evet, oyunumuz başladı. Bir levelimizi alalım. Şuraya da bir şey, dur, itemlerimizi alalım. Jax'e ait.
Sihirdar Vadisi'ne hoş geldin.
Jax'e ait itemlerimizi alalım. Benim kullandığım itemler
Minyonların harekete geçmesine otuz saniye.
Evet. Full saldırı itemleri. Şuradan da bir şey ekleyelim. Ee, rakip hedef kuklası oluştur. Bir tane şuraya ekleyelim.
Minyonlar harekete geçti.
Şu minyonları bir kapatalım. Evet. Jax'te Q W E ardından ultisini R'yi bassın. Bunu ayarlayalım. E, kayд, e, olaylar arası gecikmeyi kaydet tıklıyorum. Şu normalde böyle kapalı. Kaydı başlat diyorum. Q W E R. Bu kadar. Tamam diyorum. Pardon, tuş atacağız. Jax makro diyelim. Evet. Buraya geldi. İsterseniz hazır makrolar oluşturup buradan atıyorum. Ee, H makro burada atıyorum. Q yapıp kaydı durdur. Tamam diyorum. Burada hazır makromuz. Daha sonra Ashe'le girdiğimiz zaman bunu bu tuşa atayabilirsiniz. Biz şimdilik Jax'ın makrosunu deneyelim. Atlama mesafemiz şu şekilde. Oraya geldiğimiz zaman tuşu atadığımız tuşa basıyorum. Bakın. Bütün tuşlar otomatikman bastı. Bir daha geri geliyorum. Şuradan sürelere geliriz artık. Ultimiz bir daha açılsın. Atlama mesafesine gidiyorum. Gördüğünüz gibi bu kadar basit.
Ee, başka neler yapabiliriz? Yani buradaki tuşları görüyorsunuz. Ee, şuradan göstereyim. İşlevler atayabilirsiniz. Web tarayıcısı, multi media player, hesap makinesini açtırabilirsiniz. Bilgisayarımı açtırabilirsiniz. Geliş analizi, başlat, duraklat, e, kısa yol tuşları, pencereyi kapat, pencere ekranını kaplar, duruma getir. Bu tuşları atayabilirsiniz. Kolaylıkla kopyala yapıştır. Mesela Excel'de bir işlem yapıyorsanız kopyala yapıştırır. Çok kullanacaksanız kes veyahut da bunları atayabilirsiniz tuşlara. Yani bir sürü e, tuş işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Sadece e, bu işlemi bu oyun, e, LoL'de değil, Knight Online e, tarzında oyunlarda da makro yapabilirsiniz. Mesela Knight Online'da atıyorum okçu makrosu. Kaydı başlat. Atıyorum R, hatırladığım kadarıyla R oyun, pardon Z R Z, e, şurayı sileyim. Kaydı durdur. Evet, kaydı başlat. Z düşmanı buluyor. R R skill ile ok atmaya başlıyor. Mesela bir. bir ile de en basit skill'i koydunuz. Kaydı durdur diyelim. Tekrarlama. E, basılıyken geçiş yap. Gecikme arasındaki gecikmeyi belirliyor. E, geçiş yaptı, sürekli bunu tekrarlıyor. Mesela oyundan çıkmadık. Ama bunu da gösterme şansımız yok. Neyse. Bu şekilde bunu atadığınız zaman Z R bir skillini sürekli yapacaktır. E, bu bugünlük anlatacaklarım benim bu kadar. Videomu beğenip abone olursanız sevinirim. Ee, sormak istediğiniz sorular varsa makrolarla ilgili ee, sorabilirsiniz yorum kısmından. Severek cevaplayacağıma emin olabilirsiniz. İyi günler dilerim.